Evet efendim, Medeniyet Teknopark girişimcilere sunduğu fırsatlarla hiçbir zaman yerinde durmuyor. Şimdi Teknoköprü yatırım etkinliğimiz var. Ben buna tüm startupları, tüm girişimcileri davet ediyorum. Bu etkinliği sakın kaçırmayın. Çünkü senin fikrini biz olgunlaştırıp yatırımcıya uygun hale getireceğiz ve seni yatırımcıyla buluşturacağız. Bu programın içerisinde uzman mentor desteği, sektörden büyük firmaların desteği, uzman akademisyen desteği, diğer taraftan hukuki destekler, değerleme için ön hazırlıklar, tüm hepsi var. Sen yatırımcının karşısına sunuma hazır hale geleceksin. Her şeyini tamamlayacaksın. Biz de seni büyük günde yatırımcılarla beraber bir araya getireceğiz. Evet, kıymetli girişimcilerimiz, ne olur bu programa başvurun. Bir tık ötenizde biz sizi büyük fırsatlarla bir araya getireceğiz. Medeniyet Teknopark, hayallerin ürüne döndüğü, girişimcilerin buradan küresel fırsatlarla buluştuğu nadide bir merkez. Takip etmeyi unutmayın.